Mid is coming.
Orospu çocuğu.
More. B is coming too.
Umut sesim geliyor değil mi?
Bana adam <laughs> bıçak atmaya çalıştı, atamadı. <laughs> Son anda öldürdü o. Bir tane attı, ölmedim kanka.
Ölmedim bak piçko.
Yakala. Bravo.
Adam bugün nasıl açıkladı?
Lan! Adam modemi söktü götürüyor.
Wow.
Umut'un AP'si ise bu adam böyle alamaz.
Hayda, ayıp ediyorsun ha. Gelsene gelsene.
One more. Doyu
Bu arada
Don't push them.
kafandan bir vurdu.
AWP AWP AWP.
Seni monteledi oraya.
O hile açık kalma. Para bak, para bak. <laughs> Al bir de buradan bak sen lan ya.
Yoruldum biliyor musun?
Param baksana.
Yoruldum biliyor musun?
Merhabalar.
Ne?
Kanka adam drop attı sana.
Eyvallah eyvallah.
Hepsi burada, dikkat et.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim. Karnım aç abi. Eğer varsa 1 lira bozuğun var mı abi ya?
Flash attı.
Götüm yanıyor.
Bro.
The fuck?
Güzel güzel.
One is mid. Mid.
Özgüveni tam eksik afili.
Satisfaction bitch.
Koydu kalp kötü tecrübe. Dostlar birden kalbi.
Bunları atar mıyım oğlum? One side pumping. <laughs> Bu nasıl pumping? <laughs> This is pumping guys. Eski günlerden kim kaldı? Nerede?
Hemen şeyde. Aynen orada durabilirsin.
Bak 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 bak.
Bitti.
Thanks for the game guys. GG. Oğlum Umut neredesin lan? Karım nerede lan?
Karım nerede benim? Karım nerede?
Tez gel tez gel.
Geldim.
Ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Onunu.
Bunlar kesin B'ye gidecek amına koyayım.
Bomba bizde bomba.
Probis yiyorum kanka.
Probis mi?
Hmm.
Çikolatalı ama 10 numaradır ha onun tadı.
10 numaradır, coşturur.
Hoplatır, hakkını verir.
Probis severler yorumlara bir yazsın.
Zıplatır.
Parça ekmek var mı midem
Tabletini alsana kanka site şeyde. Aynen oradayım. Kız gelsene gelsene.
Gelsene gelsene.
Oğlum adama kafa vurdum ölmedi ha. Ama bana vurdu öldüm.
Sonra bir tane bana koydu. Allah Allah dedim ulan ne yapacağız dedim ha şimdi falan filan.
Ne oldu amına koyayım, kutsal camacan idmandaki karı gibi yukarı çıkmış. <laughs> Kız gelsene gelsene.
Gelsene gel.
Yani kanka ağzımızı açtıracaksın iki eldir götür. Var. Olsun ve yine de döker. Gidiş.
Umut gelsene gel.
Nice shot man. Can you drop me man?
<laughs> Umut yine gene yaptı yapacağını ya.
Hey. Green, nice shot man. Can you drop me?
Götünü alayım 1 lira be abi.
Yeter ya, gıdıklandım al.
Oh shit.
Yıldızlar kayar sensin.
Ananı.
Lan! Arkadan vurdu.
B gelirse bıçak atacağım buna. A B. B B B B B.
Özgüveni tam eksik afili.
Çoktan seni çoktan ditten na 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 ay na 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 na.
Oğlum sen neydi o adamın ismi neydi?
Bilmem bilmem kardeşler seviyorlar Emine nonnan na na.
Evet.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Videoda görürsün kanka.
Low HP. Kafayı vurdum da eleman geri gitti ama ondan biliyor.
<laughs> Helal.
Aman ya. Ya. Backside hadi. Lan.
Ananın amı.
Adam adam değil bambaşka bam.
Ya bakma bana öyle amına koydum.
Bunlara bakma bana öyle. İçimi kemiyor yana kızır.
Of of.
Özgüveni tam eksik afili.
Hop.
Adam pitte hala bizimkiler B'de ya. Bir Desert Eagle atla kardeş. Oğlum bombam da yok. Bomba da atabilir mi ya? Bir tane flash'ı bana atla kardeş.
Tabii.
Ya.
Hoş geldin ya.
Aramadım ama elimdeki telefona. Soramadım yine kalbim yine yanı yana.
Gayet iyiydin, bir daha olmasın.
Kanka izleyicilerimiz bunu görmek ister mi? Al ey, sanki iki kişi var ama.
Onu bilemem kardeş, bilemem.
Siktir lan. Ya geri zekalar ikisini al dayı. Sana değil kendime kız. Üzüldün mü lan Alpay az önceki yaptığım hareketten mütevellit?
Lan var ya, hepinizi sikeceğim.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var.
<laughs> Alpay'ın bana güveni de ya.
Uçak geliyor.
Yakala. Hayda.
Attığım bıçağı görmen lazım var ya, ninja gibiydim Allah. Ay le le.
Amına koyayım.
Zalim be. Rüyalar ve kabuslar geldi. Güzel güzel. Bugün karlı bitirdik. Babalar Allah'a emanet. Baba Amerika'ya kaçıyor. Hadi görüşürüz.